Biz balıkçıyız. E, sonar cihazıyla tekneyi aradık, bulduk teknenin yerini. E, tekne denizin dibinde gözükmüyor. E, e, şamandıra bıraktık. Sahil güvenlik gerekeni yapacak, içine dalgıç aldıracak. İnsan var mı yok mu diye bakacak yani. Yani yirmi beş otuz arası diyelim. İki buçuk üç mil falandır.
İki buçuk Altınova açıklarında.
Altınova açında. Hakan gel Hakan.
Yaklaşık kıyıdan iki buçuk mil açık. İşte radar yazdı. Sert zaten saç tekneydi. Sonar yazdı. Üstüne de çıktım. Dikeyin fotoğrafını, görüntüsünü bütün komutanımıza yattım. Onlar da alacaklar dedi zaten. Siz dedi görevinizi tamamladınız. Onlar şimdi gerekeni yapıyorlar.